Şşt, baksana kapıcı.
Buyur Cemil abi.
Fatih Terim'i nasıl harcadılar?
Ohoho, sen daha orada mısın? Avrupa bize düşman Cemil abi, düşman.
Burada Roma'ya 5 atıp intikamımızı alacağız.
Yok deve.
Helva pişmedi mi daha?
Pişiyor Cemil abi. Sevim yenge başında. Sabırlı ol biraz.
Mis gibi de koktu mübarek. Nasıl yenir şimdi sıcak sıcak?
Yenmez mi be? Fıstıklı fıstıklı. Oh.
O herif rahmetlinin paralarını da çıtır çıtır yer şimdi.
Yavaş konuş Cemil abi, duyacak. Gel kitapsız. Kadıncağızın ölümünü dört gözle bekliyordu zaten.
Geliyor senin kızlar.
Nerede kaldınız kızım, merak ettim.
Pide aldık baba.
Pide mi?
He. Fırında kuyruk vardı, bekledik biraz. Kendi paramızla aldık baba.
Aferin benim kızlarıma, aferin. Cemil abi duydun mu? Kızlarım büyüdü de eve pide getiriyorlar artık.
Aferin. Söyle bize de bir pide alsınlar.
Ha, başka işleri yoktu.
Kayan köşeye kadar peşimizden geldi baba. Ne söylüyorsun aptal?
Kayan mı? Kayan kim?
Hiç kimse baba. Ablamın sevgilisi baba.
Ne? Ne diyorsun sen? Mübarek günde tövbe tövbe. Ne biçim laf bunlar? Çarparım ha. Hadi aşağıya üstünüzü değiştirin, doğru dersin başına oturun, tamam mı?
Peki baba.
Ha.
İyi çalışın. Sonra sınav yapacağım.
He, sanki çok anlarsın da.
Şşt! Doğru konuş büyüklerine. Ne biçim laf öyle onlar? Aa, bir haller oldu sana sevgililer mevgililer. Hadi.
Cenaze ne kadar kalabalıktı değil mi?
Hakikaten Sevim abla. Ya ne kadar çok seveni varmış teyzenin.
Sevilmez mi efendim? Melekti benim anneciğim, melek.
Siz de üzmeyin kendinizi bu kadar efendim. Ölenle ölünmez.
Konuşmayın efendim siz. Katilsiniz siz.
Katil mi efendim? Neler söylüyorsunuz siz Allah aşkına? Duyan da yanlış anlayacak.
Yalan mı efendim? Siz öldürdünüz annemi.
Fesubhanallah. Kendi eceliyle öldü efendim. Herkes şahit. Bunda benim ne suçum var?
Verdiniz tabii o ilaçları. Düştü, kalçasını kırdı sizin yüzünüzden. Yoksa ölür müydü?
Ay öyle şeyler söyleme Ayla Hanım. Yaşlıydı biliyorsun. Hastaydı da.
Üzüntünüzden böyle konuşuyorsunuz efendim. Beni de üzüyorsunuz. Vallahi ne dediğinizi bilmiyorsunuz.
Siz bilmiyorsunuz ne dediğinizi. Ne yaptığınızı da bilmiyorsunuz. Zaten Cenap Bey'i de vurdunuz cani gibi.
Allah Allah, kazayla oldu efendim. Kaç kere söyleyeceğim. Bilerek vurur muyum hiç?
Şu tabaklar yetmeyecek herhalde Ayla Hanım.
Duydunuz mu efendim? Gidin yeni tabak alın çabuk.
Ne diyorsunuz siz efendim? Bir gün için tabak mı alınır? Kağıt tabak falan idare ederiz.
Olmaz efendim.
Benim anneciğimin helvasını kağıt tabakta dağıtamam.
Telaşlanma Ayla Hanım. Bizden alırız. Yetmezse komşulardan alırız.
Evet efendim, komşulardan alırız. Dünya kadar masrafa girdik zaten. Kilo kilo irmik, şeker, yağ.
Aşk olsun yani Sabri Bey. Böyle günde de onların hesabı mı yapılır ayol?
Cimrisiniz efendim siz. Her şeyin hesabını yapıyorsunuz.
Koca bir kazan oldu ama efendim. Kim yiyecek bu kadar helvayı? Siz ne kadar fıstık koydunuz bunun için efendim?
Hoppala, ne bileyim ben Sabri Bey. Saydım mı fıstıkları tek tek? Ne kadar gerekiyorsa o kadar koydum.
Yanlış anlamayın efendim, fazlası zarar. Gaz yapar, kolesterol yapar.
Çekilin efendim, başında durmayın. Karışmayın herkesin ölçüsüne kadın gibi.
Cafer, hah burada mısın?
Buradayız efendim, buyurun.
Helva yarım saate kadar hazır olacak. Bir zahmet komşulara dağıtıverin çocuklarına.
Dağıtırız efendim, ne demek? Yani.
Söyle bize iki tabak getirsinler. Sevim o kadar çalıştı.
Aç gözlük etmesen olmaz baykuş. Olur efendim olur, getirirler. Zaten koca bir kazan helva kim yiyecek?
Getiririz Cemil abi, merak etme. Hatta 3 tabak getiririz.
Cenap Bey'e uğradın mı? Nasıl oldu acaba?
Ayağının sancısından hala yürüyemiyormuş efendim. İşe de gidemiyor, morali çok bozuk. Öyle yatıyor mosmor.
Fazla yaşamaz o, yaşamaz. Kurşun yarasından ölmezse mikroptan ölür. Zaten ortalıkta şarbon kol geziyor.
Anam gene başladı uğursuz konuşmaya.
Ne şarbonu be ayyaş. Rüyanda gördün herhalde.
Dua et senden şikayetçi olmadı. Yoksa senelerce hapiste sürünürdün.
İsteyerek yapmadık ki efendim, kazayla tetik düştü.
Düşürmeseydin niye silahla geziyorsun? Eşkıya mısın sen?
Sana hesap mı vereceğiz be baykuş? Benim maksadım Cenap Bey'e uymak değildi ki. Kime niyet, kime kısmet.
Anam katil.
Geldi işte belalı. Hadi burada görelim.
Hatırlatmayın efendim. Sırası mı şimdi böyle acılı bir günde?
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk koçum.
Ne haber Cafer?
İyilik efendim, sağ olun.
Nasılsın komşum?
Sağ olun efendim, nasıl olalım biliyorsunuz. Acımız hala taze.
Haklısın komşu, Allah kuvvet versin.
Getirdin bizim kabağı.
Getirdik sayın abim. Gel Cafer. Bunu sayın abime götür. Bunu da...
Ah, öteki de bize mi efendim? Ne zahmet ettiniz.
Ötekini de komşuma ver Cafer. Hadi.
Efendim vallahi bizi şımartıyorsunuz. Çok çok teşekkür ederiz.
Canım abicim, Necati Beylerin değil miydi?
Ama efendim eğer gerçekten başkasınınsa...
Al komşum al. Cafer götür yavrum. Ya Necati Beylere de yarın getiriveririz. Kabaktan bol ne var? Çok mu gördün bir kabağı vatandaşı?
Ne münasebet canım abim, öyle değil. Alsın, ne yapalım ya?
Dikkat et bizimkini düşürme.
Kesenize bereket efendim. Allah size daha çok versin. Hakikaten mahcup ettiniz bizi.
Afiyetle yiyin komşu. Teyzenin canı için.
Yeriz efendim, yeriz. Biz de sizin sağlığınıza dua ederiz.
Hepimiz onun sağlığına dua ediyoruz Sabri Bey. Onun gibi adam az bulunur. Pırlanta, pırlanta.
Bilmez miyim efendim, bilmez miyim hiç? Allah onu başımızdan eksik etmesin. Hakikaten pırlanta.
Harbiden barıştık değil mi komşu?
Harbiden efendim. Zaten komşular arasında kırgınlık mı olur hiç?
Eyvallah komşu.
Sefa ile efendim, sefa ile. Haydut, unutmadım yaptıklarını. Büyük hanımın cenazesine gelmeseydin zor affederdim seni.
Hadi hadi yağcı. Kabağı gördün gevşedin hemen.
Ama çok biliyorsun baykuş.
Bilirim. Benim adım Cemil. Heh.
Bakın efendim, Yavuz Bey bize göndermiş bu kabağı. Cenap Bey'in de hiçbir şey yokmuş, istirahat ediyormuş.
Ben artık bir muayenehaneye gitsem, Türkan abla da yalnız da.
Git Gül git. Zaten birazdan bitiyor.
Çok teşekkür ederim Gülsüm Hanım. Ben kendi başıma kalkamazdım bu işlerin altından.
Aşk olsun, vazifemiz.
Türkan Hanım'a da teşekkür ettiğimizi söyle kızım, sana izin verdiği için.
Olur, söylerim.
Aman ne zaman pişecek şu helva Gül? Vallahi kokusundan ağzım sulandı.
Aa, sen de çocuktan betersin yani Cafer. Bekle, pişince yersin.
Babacığım bana da bana da. Sana yok, sana yok. Ne görsen bana da bana da. Arsız.
Sana çekmiş arsızlığı.
Heh, ben de size geliyordum Gülsüm Hanım. Var mı yapılacak bir şey?
Yok, helva pişti de Ayşe abla tabaklar yetmeyecek herhalde. Yani 5-10 tane pasta tabağı getirebilirsen iyi olur.
Tamam, ablama söyleyeyim hemen getiririm.
Buyurun.
Rahatsız olma Cafer. Ayla Hanımlar evdedir herhalde.
Evdeler evdeler Aysel Hanım. Helva kavuruyoruz.
Başsağlığı dilemek için uğramak istiyordum ama.
Ha tabii, çekinme, buyur bak kapı açık.